Peki bu API Gateway'lerin, yani API geçitlerinin ana özelliklerini. Tabii şey kısmı var. Şimdi burada merkezi dikey kesen olduğu için mesela kimlik doğrulama ve yetkilendirmeyi düşünün. Hani bizim client'larımız var, web client'ımız var, web mobil uygulama client'larımız var ve third party dediğimiz dış sistemler var. Şimdi biz bütün mikroservislerimizi bir API Gateway'imiz olduğunda olduğu gibi dışarı açmamalıyız zaten. Çünkü çoğu belki kullanılmayacak. Sadece içeride bazı çağrılarda kullanacak servisler var. Dışarı açtığımız servisleri de bu sefer client bazlı, yani web belki belli servisleri çağırırken mobil uygulamada belli servisleri çağıracak. Burada hemen tabii otomatik kimlik doğrulama ve yetkilendirme, yani authorization ve authentication geliyor. Şimdi bunları da teker teker uygulama içinde yapmak ve yönetmek gitgide zorlaşıyor. Onun yerine zaten biz bütün trafiği ne yapıyoruz? İlk başta API Gateway'den geçiriyoruz. Zaten orası bir merkezi yönetim kısmı. Burada da çoğu API Gateway çok yetenekli. Farklı farklı authorization ve authentication mekanizmalarıyla hangi servisin çağrılacağını, hangi kullanıcının çağıracağını ve otomatik diğer kullanıcıların o servisi çağıramamasını sağlıyor. Anlık olarak açıp kapatabiliyoruz duruma göre kritik durumlarda. Böyle güzellikleri var. En başta hani biraz konuşmuştuk. Dedik bu mikroservisleri güzel güzel deploy ediyoruz ama sayıları artınca ne olacak? Yani çünkü ne yaptık mesela, biz portları sabit yapmaya çalıştık bizim ödevde. Portları ezberleyecek miyiz? Bunlar her seferinde o portlar müsait olacak mı? Yani burada bir şey problemi var. Her servisten birer tane çalışırken gene görece yönetilebilir halde ama hani gerçek hayatı düşünün. Yüzlerce mikroservisiniz var. Bu her mikroservis belki 3, 5, 10, 20, 30 tane instance çalışacak. Bunlar sıkıntı işler network anlamında. Burada yük dengeleme dediğimiz load balancing çok önemli bir hale geliyor. Birincisi dışarıdan gelen isteği içerideki aynı mikroservisin birden fazla instance'ından birine yükü dağıtıyor ve şeyleri takip ediyor. Hangisinde yük var, hangisinde yük yok. Yani bu genelde tabii yük dengeleme algoritmaları var ama genelde ana hedef her zaman ne olursa olsun zaten yüklü olan bir servise yeni trafik vermektense yeni servis, yeni açılan instance'lara trafik vermek. Böylece zaten yük dengelenmiş oluyor. Hani bu buradan geliyor load balancing kısmı. Tabii tek bir instance'ın aşırı yüklenmesindense yükü dağıtarak sistem daha performanslı ve daha stabil halde, tutarlı halde çalışıyor. Üstüne tabii böyle performans iyileştirmesi için şöyle şeyler de var. Zaten trafik oradan ilk geçtiği için özellikle bazı okuma servislerinin, hani yazmalarda tabii ön bellek biraz sıkıntı, cache'leme. Bazı değerler belli süreler boyunca, bunlar dakika olabiliyor belki, hani çok uzun süreler olmuyor çoğu zaman. Bazen de çok uzun süre olabiliyor. Örneğin il ilçe diye bir mikroservisiniz var. Yani sizin bütün il ilçe bilgilerini çektiğiniz, bu il ilçe bilgisi günde kaç defa değişecek? Hani günlük bile cache'lenebilir. Bu cache'lemeyi de uygulama içinde yapacağıma, çünkü bunu genelde dışarıdan daha çok çağrılacağını biliyorum. API Gateway'e o endpointler için bir günlük veya bir saatlik cache'ler koyabilirim. Böylece hiç gerçek servise bile gitmeden Çünkü şey biliyorum, o veri çok değişmeyecek çoğunlukla. Hatta değişse bile benim onu cache'leri geçersiz hale getirecek hızlı mekanizmalarım var. Uygulamanın içine dokunmadan tamamen API Gateway'den mesela cache'lemeyle uygulama performansını azaltabiliyorum, arttırabiliyorum. Hız sınırlandırma ilginç bir şey. Bu genelde yüksek trafik çeken sistemlerde oluyor. Bu rate limiting diye de geçiyor. Bir açıdan saldırı yöntemi, bir açıdan da esasında çok fazla trafik alma durumu. İyi senaryoda şöyle diyebiliriz. Hani yaklaşıyor zaten. Black Friday denen, Kara Cuma denen bir durum var. Hani ne yapıyor? Firmalar, işte e-ticaret firmaları diyorlar ki akşam 8'de bir şey kampanyası başlıyor. Bu ne demek? Akşam 8'de herkes sisteme login olacak, ürünleri gezecek, sepet ekleyecek. Hani bunların mikroservisleri olduğunu düşün ayrı ayrı. Şimdi burada şey var. Şey sıkıntısı olacak bir yerden sonra. Şimdi tamam, yük dengeleme yapıyoruz. Ön bellekleme de yaptık yaptığımız kadar. Bu sefer sistemi bozmamak için her bir endpoint'in ya da mikroservisin dakikada, saniyede ölçü birimi değişebilir. Kaç defa çağrılacağını limitliyoruz. Bu böyle bir sigorta gibi çalışıyor, öyle düşünün. Hani maksimum şu kadar kullanıcı bir servisi çağırabilir diyoruz ya da bir endpoint'i. Bu sistemde API Gateway'de yapmak daha kolay, hazır yapıları var. Kötü senaryoda da bizim DDoS dediğimiz veya DOS dediğimiz esasında Denial of Service, yani mevcut bir hizmeti, servisi geçersiz hale geçirme teşebbüsünü engelliyor. Çünkü kötü niyetli kullanımlarda şeyler açık. Hani herhangi bir siteye girdiğinizde eğer arka tarafta bir API çağrısı yapıyorsa hani açarsınız Developer Tools'u browser'da. Zaten atılan istekleri görürsünüz. Yani URL'ler belli. O URL'lere devamlı istek atarsanız karşı tarafta yük yaratırsınız. Ve bunda da böyle hız sınırlama gibi kontroller yoksa o sistemi tamamen alaşağı edebilirsiniz. Ya da en kötü sistemin yavaşlamasına neden olursunuz. O yüzden bu da sistemin stabilitesi için bence çok önemli bir özellik. Bu da aktif olarak kullanılıyor. Temel nedeni genelde dediğim gibi güvenlik oluyor. Kötü niyetli kullanımı önlemek için kullanıcı bazlı, IP bazlı, yani orada kriterler çok fazla. İşte dakikada şu kadar, saatte şu kadar, farklı mesela cookie bazlı API Gateway'in yeteneği kadar hız sınırlandırma yapabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili ben zaten şey ekleyeceğim. Örnekte API Gateway örneğinde ödevin içine bunları ekleyeceğim. Hani görün diye. Zaten kodda da comment'le yazarım. Uygulama olarak da zaten Spring Boot'tan gittiğim için kolaylık olsun diye, yeni bir araç öğrenmeyin diye Spring'in Cloud Gateway var. Onu kullanacağım. Orada zaten gene Java kodu yazıyor olacağım bu API Gateway'in tanımlarını yaparken. Bence daha size de okunur, anlaşılır gelir. Başka araçlar da var ama her aracın farklı yöntemi var. Bazıları JSON dosyalarıyla çalışıyor. Bazıları YAML dosyalarıyla. Bazıları XML. Ama hani Java'dan devam edip anlaşılırlık için. Çünkü ortak bunlar. Hani başka bir API Gateway'de kullansanız bu özellikler, bu yetenekler genelde var. Çok bir şey fark etmiyor.